Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefondan nasıl G T A beş oynanır. Ama bu sefer Android versiyonu iOS için yapmıştım. Şimdi geliyoruz buradan. Play Store'a geliyoruz. Buradan şimdi yazıyoruz. Lola Lola P Cs. Bu arada ben bunu daha sonradan sesliyorum. Ses kaydını yapıyorum. O yüzden böyle bazı şeylere garip garip şeyler olabilir. Neyse, buradan Lola Client P C Streaming diyor. Bunu indiriyoruz. Ben şimdi indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an biraz az kaldı. Yüklendi, yüklenecek. Bekliyoruz. Açıldı. Ha, yüklendi, açalım. Evet. Tamamdır. Buradan Create Free Account yeri var. Oraya basıyoruz. Bizi bu siteye atıyor. Buradan hesap açıyoruz. Ama burada sahte e-mail kullanacağız. Şimdi böyle bir tane site vereceğim. Açıklamada ya da yorumlara koyarım. Bu siteye giriş yapın. Şu TempMail adlı siteye giriş yapın. Ben size yorumlarda. Bunu yazmayı düşünüyorsunuz, ben size yorumlarda veririm işte abicim. Çok tekrarladım yani. Arkadaşlar şimdi loading diyor. Loading dedikten sonra tam yüklendi. Kopyalıyoruz. Geliyoruz en sonki şeyimize. Buraya sallıyoruz, sallıyoruz, sallıyoruz. Buraya ihtiyacımız yok çünkü buraya aldığımız, kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırıyoruz. Buraya böyle güçlü bir tane password olsun, işte büyük harf olsun, ondan sonra sayılar olsun ve özel karakter olsun. Ona göre bir tane şifre ayarlayayım. Ben burada selam bir iki üç dört beş büyük E, e neydi? Adı neydi lan? Uyarı işareti koydum arkadaşlar. Böyle bir şifre yapıyorsunuz. Ondan sonra giriş yapacağız şimdi. Ondan sonra burada şimdi kayıt olacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, kayıt olduk. Şimdi eski TempMail'e geliyoruz. Ve buradan confirm your email var. Ben yanlışlıkla buradan temp member'a basıyorum. Siz buradan confirm your email'a basacaksınız. Buraya gireceksiniz. Aşağı ineceksiniz. Loading'i boş verin. Aşağı iniyorsunuz. Buradan confirm'e basıyorsunuz. Şimdi burada ne yapacağız? Şuradaki üç üç çizgiye basıyorsunuz. Buradan login'e tıklıyorsunuz.
Ay yok. Bu uygulamadan çıkıyorsunuz. Buradan yapış e-mailinizi alıyorsunuz. Evet, buradan e-mailinizi yapıştırıyorsunuz. Ve yazdığınız şifreye giriyorsunuz. Evet arkadaşlar, giriş yaptık. Şimdi buradan Get Current P C'ye basıyoruz. Current P C'ye basıyoruz. Evet. Bir de buradan da login oluyoruz. Evet, buraya da giriş yaptık. Arkadaşlar şimdi buradan buradan buy'a basıyoruz. Ben burada biraz böyle garip garip şeyler yapmışım. Ama boş verin. Buradan buy'a basacaksınız. Şöyle bekleyelim. Arkadaşlar buradan buy'a. Neyse. Arkadaşlar buraya buy'a basıyorsunuz. Get Free Trial'a basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Aşağı iniyorsunuz. Aşağı. Aşağı. Sakın bunlara basmıyorsunuz. Buradan G T A beş R T X yedi Launcher'a tıklıyoruz. Alttaki tuşuna tıklıyoruz. Ve bu buradan çıkış yapıyoruz. Lola Lola'ya geri geri geçiş yapıyoruz. Giriyoruz. Burada bir iki üç kez böyle yeniliyoruz. Bekliyoruz. Tamam, geldi. Bu burada bizi biraz bekletiyor. Evet arkadaşlar, geldi. Şimdi buradan ben Starting'e bastım. Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi eğer olası açıldıysa Moonshine yazıp arama yerine Play Store'dan Moonshine yazıp bu uygulamayı indiriyoruz. Evet, indi. Bunu açıyoruz. Buradan yine herhangi bir yere tıklıyoruz. Lola Client P C'yi açıyoruz. Launch diyoruz ve buradan manuel olarak ekliyor. Siz bunun üstüne tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Geldi. Şu an bizi şeye atması lazım. Evet, atıyor şu an. Desktop. Evet arkadaşlar, buna close'a basabilirsiniz. Buradan ona oradaki yeşile tıklıyorsunuz. Devam ediyorsunuz. O ne öyle aynı tuşlara tık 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 yapın geçin. Zaten sizin bilgisayarınız değil. Tamamdır. Açıldı. Şimdi birazdan yine restart olacak. Onu bekleyeceğiz. Siz de o sırada ben burayı keserim. Siz boş verin. Evet arkadaşlar, burası restart oluyormuş. Lola P C ile restart oluyor şimdi. Onu bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan launch'a basıyoruz. Eğer çalışmazsa yine basabilirsiniz. Benimkinde çalışmadı. Yine aynısına basıyorum. Burada ben biraz bekliyorum nedensiz yere. Evet arkadaşlar, yine bastık. Geldi buradan. Yine aynı bilgisayara tıklıyoruz. Eşleştiriliyor dedi. Girdik. Ve burada yine bizi birazcık bekletiyor. Evet, bağlantı kuruluyor. E T S handshake. Ve evet, giriş yaptık. Buradan direkt devam ete basıyoruz. Tamamdır. Buradan devam ediyoruz. Ayo, devam ediyoruz diyorum. Arkadaşlar, şimdi buradan G T A beşi açıyoruz. Buradan siz de böyle update update isterse uğraşmayın. Sizden uzun süre bir indirme isteyecektir. Ve iki saatlik deneme olduğundan dolayı yapamayız. O yüzden buradan bu tuş, benim tıkladığım tuşlara tıklayarak, size böyle bir hata gelirse siz benim tıkladığım tuşlara tıklayarak güncelleme istemiyorsunuz. Şu an sadece yedi launch'lı şey yapıyoruz. Buradan no'ya tıklıyoruz. Oradan okey.
Ve play. E ve evet arkadaşlar, G T A beşimiz açıldı. Bundan sonra sadece video izlemek isteyenler için, bundan sonra da videoyu hızlandıracağım. Benim oynayışımı izlemek isteyenler için. Evet arkadaşlar, G T A beş sorunsuz bir şekilde lag olmadan çalışıyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu video üç like'ı geçerse Counter Strike iki telefonda nasıl oynanır onu göstereceğim. Hepinize görüşürüz. Ramazanınız mübarek olsun. Bay bay.